Her yıl yeni bir keşif için Türkiye'yi tercih eden 50 milyon turist var. Onlardan biri de Adam.
Merhaba, ben Adam. Yeni bir ülkeyi keşfetmeye başladığımda genellikle haritaları okuyamıyorum. Kimi zaman yoldan geçenlerle iletişim kurmak da zor olabiliyor. Uygulamalarsa hepten kabusum oldu. Ta ki Gezi Bilen'i keşfedene kadar.
Kullanıcılar için gezen, inceleyen, yazan ve fotoğraflayan, her biri konusunda uzman olan bir ekip tarafından hazırlanan GeziBilen sayesinde gözden kolayca kaçabilecek ilgi çekici yerleri ve farklı rotaları artık o şehrin sakini gibi gezebileceksiniz. Gezibilen'e üye olmak çok kolay. Uygulamayı indir, şehrini seç, gezmeye başla. 2500 gezi noktasında neler mi var? Şehrin simgesel yerleri, tarihi ve dini mekanlar, müzeler, lezzet durakları, şehrin doğal güzellikleri. Her uygulama yürüyerek ya da araçla keşfet seçeneğine sahip. Gezibilen'de ise bundan çok daha fazlası mevcut. Yürüyerek keşfet, bisikletle keşfet, araçla keşfet, patenle keşfet, engeli aş keşfet, çocuklarla keşfet, görmeden gitme rotası ve çok daha fazlası Gezibilen'de. Peki Gezibilen'de daha neler var? Şehirdeki etkinliklerden haberdar olmak isteyenler için etkinlik takvimi. Sadece İstanbul'da 50'den fazla rota. Türkiye genelinde ise yüzlerce farklı rota, popüler fotoğraf noktaları, o şehrin ritmini tutan farklı yazarların bloglarına erişim, gören bilir diyenler için Gezi TV seçeneği, şehrin tarihine gravürlerle yolculuk ve bilen bilir seçeneğiyle şehri yeniden keşfet. Seçtiğiniz rotaları sesli dinleyebilir, rotalardan farklı rozetler kazanabilir ve bunları sosyal medyada dilediğiniz gibi paylaşabilirsiniz. Üstelik bunların tamamını çevrim dışı deneyimleyebilirsiniz.
Bir uygulamayı en iyi yolculukta tanıyorsun.
GeziBilen 4 dil seçeneğiyle 7 bölgede, 20 şehir ve 2500 noktada. Şimdilik sadece Türkiye'de.